Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet sevgili dostlar, Elazığ koşularını yorumlamamıştık. Ee, yani programımızın içerisinde Elazığ'da vardı. üç koşulu bir programımız var biliyorsunuz. Ee, yarın için. Ee, yani bir Adana'yla başlayacağız. İstanbul'la devam edeceğiz. Son koşumuzda Elazığ koşularımız sevgili dostlar. Yani ben e, şöyle Elazığ e, bir tane altılımız olacak. Altı koşulu bir programımız var. E, onu da çalışmaların <laughs> dükkanında yaptık sevgili dostlar. İş yerimize yaptık. Bakalım inşallah faydalı oluruz. Bir tane banko adayımız olacak. Evet, bugün biliyorsunuz yani biraz kötü gittik yani. E, bereket son İzmir koşularımızda son üçlü ganyanı yakalamış olduk. Yani burada e, bana yorum yazıp çok teşekkür eden, abi ben dörtlü ile üçlü ganyan oynuyorum bir tek. Zaten sen her seferinde dile getiriyorsun. Benim her zaman e, verdiğim safkanlara, e, kazanacak safkanları başta öneriyorum diye. Seni hep dikkate alıp ben üçlüyü çok yakaladım, dörtlüyü çok yakaladım diyen e, Adem arkadaşımız var. Akabinde Ayşenur Hanım bir bayan e, arkadaşımız aynı şekilde o da yakalamış. Adem arkadaşımız yani yirmi beş misli bulmuş. Ayşenur Hanım buradan e, selamlarını gönderiyorum. O da on misli bulmuş. Yani on mislisi altı yüz lira. Üçlü ganyan bile harika bir para verdi sevgili dostlar İzmir'de. Yani e, zaten dile de getirmeyeceğim. E, Dabbe Erhan Aktuğ'la bomboş kiloyu yakalamış. İlk atımız dedik. E, ondan önceki zaten koşusunda e, bizim e, bir tane kum performansı vardı. Mesafe kısa, mesafe uzadı. E, çok etkili koşacaktır dedik Alaaddin Kürünük'le. Kazandı. Kafa atımızda. Çağdaş Alaçatı zaten burada yarış sürate binecektir. O da önlerde gitmeyi seven bir safkanımız. Gökhan Gökçeli adını sıkça duyacağız dedik. E, ve de yarışı üçüncü, dördüncü takip edip sonlarda yarışı çalabilir. Çok çok dikkat diyerek kafada verdik. Hatta çiftelerini alan arkadaşımız, ben de tabii ki aldım sevgili dostlar. Yani iki bir çiftesi gerçekten altmış bir lira verdi. Son çiftemizde çok güzel bir para verdi sevgili dostlar. Onu da almış olduk. Yani İzmir'in son üç koşusu bize yetti. Tabii ki gayemiz e, sevgili dostlar altılıyı bulmak. Altılı da yirmi yedi bin lira verdi. yirmi, yirmi yedi bin altı yüz doksan yani yirmi sekiz bin lira verdi. Tabii ki her seferinde verdiğimiz kafa atlarımız gelecek diye bir kaydı yok. Yani ben tuttuğum, yani e, sürpriz de olsa tuttuğum, güvendiğim safkanı her zaman kazanacak safkanı kafada öneriyorum sevgili dostlar. Ya bunu tabii ki altılımızda da keşke olmuş olsa da misli bulmuş olsak sevgili dostlar. Ama e, maalesef de bazı zaman da e, yanılabiliyoruz.
Herkes gibi. Yani biz de insanız. Yani koşu koşu analiz yapıyoruz ama bazı zaman at gününde olmuyor. Bugün İzmir'de son üç koşusu, son üç koşu gerçekten tuttuğumuz safkanların ayakları düz bastı. Kafamıza koşturduğumuz gibi koştu ve de biz de güldürdü sevgili dostlar. Ben de elli beş misli aldım. üç bin altı yüz küsür lira aldım ee, sevgili dostlar. Üçlü ganyanı tek tek girdim ben elli beş misli. Çiftlerimizi ona keza aldık. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, Elazığ koşularımıza geçelim. altı koşulu bir programımız var. Evet, benim birinci koşuyla itibaren handikap on beş, üç ve yukarı İngilizleri iki bin metre kumda mücadele verecek sekiz safkanımız yer alıyor. Evet, notlarımı aldım. Buradaki benim sıralamam üç Amigdala, beş nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla dört, bir ve iki şeklinde olacak. üç, beş, dört, bir, iki benim birinci, yani birinci diyoruz. Hep iki altılı programına gitti. E, altılı ganyanımızın ilk ayağında sıralamam üç, beş, dört, bir ve iki şeklinde oldu. Evet, ikinci koşumuz şartlı beş, üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda mücadele verecek dokuz safkanımız yer alıyor. Beşli ganyanımız da burada start alacak. dokuz safkanımız, yani bakıldığı zaman önlerde Tempo King Çınar, Tempo, yani bakıldığı zaman tüm safkanlar burada sevgili dostlar temponun içine gireceklerdir. Yani bayağı bir çekişme e, şey yapacaktır ama King Çınar bir iki adım daha önde tutuyorum. Yani liderliği alabilir Necmi Altın'la. E, çıkıp bitirebilir. Kurşun, e, Kurtuluş Bey aynı ona keza yaptığı son e, Elazığ'da handikap on altıyı Ferit Yardımcı'yla son koşusunu kazanma başarısı gösteren bir safkanımız bu mesafede etkili koşacaktır. Yani benim ilk tercihim beş e, Kurtuluş Bey olacak. Ferit Yardımcı'yla yine kazanabilir. Sonra iki nolu King Kayan, dört nolu King Çınar ve de yedi nolu Rasko'ya da Mehmet Taşkaya'yla dikkat diyeceğim. Üstüne basarak bu safkanı da önereceğim. beş, iki, dört, yedi benim bu koşudaki sıralamam. Evet, üçüncü koşu dişilere mahsus şartlı dört bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kumda mücadele verecek dokuz safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için burası da üçüncü koşudan itibaren başlıyor dörtlü ganyanımız. dokuz safkanımız yer alıyor. Benim burada yani birazcık sürprize dayalı bir koşu olduğunu düşünüyorum. İlk tercihim bir nolu Mariposa olacak sevgili dostlar. O da Adana'da gördüğü son yaptığı çiminden sonra tekrar Elazığ pistine geri döndü. Çünkü Diyarbakır'da kazandığı koşular var. Elazığ'da yani o kadar çok şey değil ama bu sefer daha hazır gireceği bu koşuya ben bir nolu Mariposa'dan İsa Akyavuz'a çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim ikinci atım. Yeni nolu safkanımız Necmi Altın'la Mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan beş nolu safkanımız e, Mehmet Taşkaya'yla e, iyi koşacaktır. Harika bir e, orijine de hoşuma giden bir safkanlardan biri. Sonra altı nolu e, Arderen Ferit Yardımcı ile ilk defa buluştu. E, etkili koşmasını bekledim bir diğer safkan ve de üç nolu Nilyeri Mehmet Doğan'la etkili koşu çıkartmasını bekledim. Son şanslı safkanım bir, yedi, beş, altı ve üç şeklinde oluştu benim üçüncü koşudaki sıralamam. Evet, dördüncü koşumuza geçelim. Şartlı dört dişiler mahsus iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda mücadele verecek altı e, safkanımız yer alıyor. Üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, bilinen stiliyle Mehmet Taşkaya'yla Kulvar iki e, Akansel yani çift liderlik alacaktır. Yaptığı son iki koşusu da çok çok başarılıydı. Yani Elazığ'da zaten yarış hayatına başladı. İlk startında bir üçüncülükle tanıştı. Sonra arka arkaya bin iki yüz bin beş yüz harika koşular çıkartmasını bildi ve de üst üste kazanan e, Akansel yine ben Mehmet Taşkaya'yla e, bu e, koşuyu lehine çevireceğini düşünüyorum. Ve de üçüncü birinciliğine e, adını yazdıracaktır. Grupta uygun diye düşünüyorum. Grupta dişi Akansel benim bir nolu safkanımız. E, bu koşuda banko adayım olacak sevgili dostlar. Evet, ikili gelecek arkadaşlar için yani burada üç nolu bir safkanımız var. Al Celim Sami Kaplan'la start alıyor. Yaptığı son iki koşusu gerçekten kıpırdanmalar görünen bir safkanın son koşusuna maydana çıkarken iyi bir koşu çıkarttı. Dikkat diyeceğim, erkek safkanları da geçme başarısı gösterdi. Yani burada iki, üç nolu Al Celim'e çok çok dikkat ikili için ve de beş nolu safkanın Ferit Yardımcı'yla buna da bir çarpı atalım. üç beş ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. bir nolu safkanımız Banko, üç beşte ikili için. Evet, beşinci koşumuz şartlı iki. üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre kumda mücadele verecek yedi safkanımız burada kayıtlı. Ben bu yedi safkanın dördünü kuponumda yazacağım. Yani, e, yani bakıldığı zaman enteresan koşular çıkartan safkan derecesi sekizinci, beşinci e, yani hiç iç açıcı koşular olmayan bir safkan. Bir tek burada kazanan o da Eray Çizik'le zaten üç kere start aldı. bin iki yüzünü kazandı. Şimdi mesafe uzun. Son koşusunda sekizinci yani e, birbirini tutmayan koşuları sergileyen safkanlarımız var. Yani benim burada dört nolu Koşar Zeynel Ferit Yardımcı'yla yani bir beşincilik elde etti ama son koşusunda bu mesafe derece olarak ben bayıldım. Koşuyu tekrar izledim. Tamam fark idi ama yani akışlı geldi. Fazla da üzmediğini düşünüyorum ben Ferit Yardımcı'nın. Üçüncü kez de kendisine koşacak. dört e, Koşar Zeynel benim ilk tercihim. İkinci atım bir nolu safkanın Uçarım Kızı e, Eray Çizik'le mutlaka değerlendireceğiz. beş e, Toprak Oğlu Ve de iki nolu Doktor Zeliş diyeceğiz Caner Tepe ile. Buradaki sıralamamız nasıl oluştu? dört, bir, beş ve iki şeklinde oluştu. Evet, altıncı koşu altılı ganyanımız son ayağı handikap on dört dört ve yukarı Arapların iki bin metre kumda mücadele verecek on iki safkanımız yer alıyor. iki nolu Ulugöl'de on iki nolu Mazlum Zülfikar ekürü olarak start alacak. Evet, burada da ben dört safkana yöneldim. üç nolu Uzun Yol, beş, yedi ve on bir şeklinde olacak buradaki sıralamam sevgili dostlar. Evet, Elazığ programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Videomun hemen altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın.